İkinci sorular geliyor. Mavi masayla başlayacağız.
Ne oldu şimdi?
Şimdi ilk
Aldılar.
Aldılar mı? Patladık.
birinci, birinci etap, birinci soruları,
Oldu.
Ama Mehtap'a,
Karşı masanın düşünmeye çok
puanları onlar aldı.
Mehtap'a kıyak yaptın ama iki defa.
zamanı oldu.
Hiç kıyak yapmadım.
Yaptı, yaptı.
Yaptım vallahi.
Bırak o işleri.
Değil mi?
Hiç kopya mopya verdim mi arkadaşlar?
Üç.
Hayır.
Tamam, tamam. Evet.
Geliyor Metin Şentürk.
Buyurun.
Sıra sizde. İsminin içinde deniz geçen canlılar.
Ya siz çok mu uğraşıyorsunuz bu sorular için ya? Allah Allah. Şimdi tamam.
Dört gün çalıştılar bu soru.
Bir dakika.
İçinde deniz geçecek
İçinde deniz geçen canlı.
Ha.
hayvan.
Hayvan mı?
Evet.
Ha, buldum ben birkaç tane.
Allah'ım yarabbim. Ulan nerede kaldınız siz?
Denizi düşün, denizi.
Düşündüm. De, içi, iç, isminin içinde deniz geçecek hayvan, doğru mu?
De evet, deniz gelsin aklına, deniz.
Mesela bir örnek ver bakayım.
Örnek deniz diyorum sana, deniz, okyanus.
E tamam abi, deniz anası.
Deniz yıldızı.
Deniz anası.
Ha evet. Evet, evet, evet. İşte bu. Ha.
Ne dedi, ne dedi?
Tamam.
Deniz.
Olayımız bu. Olayımız bu.
İçinde deniz geçecek.
Tamam.
Mesela deniz ayısı. Değil mi Gökhan?
Evet.
Metin, sen hiç deniz ayısı <laughs> gördün.
Efendim. Şu anda onu hayal ediyorum. <laughs> Deniz geçecek hayvan.
Gökhan, heh.
Heh. Kestanesi.
Olur mu?
Ne?
Biraz.
Çizilmiş mi?
Var, deniz kestanesi var.
Kesmek sesler var da hayvan mıydı?
Ar- arkadaşlar, sormak durumundayım.
Aklımda kaldı.
Bu kestane çizilmiş mi, çizilmemiş mi?
Bence o olur.
Onu anlamam.
Duydun mu Mehtap?
Onu ama
Tabii Bursa kestanesi mesela çizilmiştir.
Ya vazgeçebiliriz bu tercihimizden.
Ya deniz işte midye gibi bir şey yani.
ama onu yarıp da yemek daha güzel
Deniz kestanesi.
Ya mi, tabii midye gibi bir şey o da.
hocam.
Bunun böyle dikenleri mi var?
Ama midye diyebiliriz istiyorsan.
Var.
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 Bak, çok tehlikelidir değil mi?
Var abi.
Deniz kestanesi tabii.
Tabii. Soracağım. Deniz kestanesi.
Vaz mı geçseydik bundan ya? Tüh. Ha var. Var, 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 var. Ha. Şimdi Yunus abiyi kurtaralım. Yunus babayı kurtaralım.
Midye, midye.
Evet, Keko. İçinde deniz geçecek.
Bekle bekle. Deniz ayısı, deniz ayısı.
Deniz yıldızı.
Deniz ayısı var.
Ha, bu da güzel.
Bak, kendi star ya, hemen.
Tabii tabii.
He.
Deniz starı.
He.
Yıldızı diyorum ya.
Deniz yıldızı
Patlattı bizi Yunus abi ya. Ha var.
Ben kendimi unuttum.
ve Nesli.
Ha iyi.
Deniz levreği.
Tabii.
Deniz levreği.
Evet. Doğru. Olmaz. Olmaz. İtiraz ediyoruz. İtiraz ediyoruz.
Yok abicim.
Ne yani?
Levrek diyeceksin ona.
Ya ama bunun havuzda olanı var, denizde olanı var.
Çiftlik, çiftlik levreği
Ya ya
Bir tane
var.
çakma.
daha söyleme hakkım var mı?
Var.
Yok, Metin'e geçtik.
Ya, biraz bende mi şimdi?
Evet.
Deniz ayısı.
Ne?
Deniz ayısı.
Heh.
Heh.
Nasıl anladı hemen değil mi?
Var öyle var.
Vay ayım o <laughs> diyecek şimdi. Deniz şeytanın aklına gelmez bu Metin.
Hadi bakalım.
Emin, eminsin değil mi?
Ya vallahi var ya.
Hiç gördün mü?
Belgesellerini izledim, belgeselleri.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hiç deniz ayısı, ayısı gördün mü?
Gördüm. Ne olacak?
Nerede gördün? İnternet şeyde mi?
Bir şey şeyde belgeselde.
Ee, ne deniyorlar? Geography Channel.
Belgesellerini izledim ya. Evet, evet, evet.
Belgesellerde görmüş. Deniz, de, deniz ayısı.
Hatta hayatlarını anlatabilirim. Var. Var. Olmaz. Yok abi itiraz ediyorum. Çakma bir program bu ya. Ne böyle? Yok abi bilmiyorlar. Kültürleri düş.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ama ona benzer bir şey var.
Ne?
Gökhan söyleyecek şimdi. İçinde deniz geçen hayvan.
Ama ben onlara hep tüyo verdim. Benim hakkım olmalı bir tane daha.
Hmm, deniz atı.
Deniz atı.
Helal olsun. Helal olsun.
Hah, geldi.
Helal olsun.
Helal be.
Ben sana, ben sana kopya veriyordum. Sen niye
Keko.
Ben, ben
bana yardım et?
Kopya yok.
Niye bana yardım etmedin?
Kopya yok.
Niye bana yardım etmedin abi?
Kopya yok.
Bak Güner Ümit seyrediyor ona göre.
Vallahi seyrediyor canım benim.
Keko.
Gökhan abi yaktın beni ama bak.
Evet.
Ben sana e, tamam abi bundan sonra e.
İçinde deniz geçen bir hayvan.
<laughs> şaka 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 yapıyorum ya.
Evet.
Duramaz ki Allah Allah diyorsun.
Nesli'ye geçiyoruz.
neyse şey.
Deniz kaplumbağası.
Evet bravo bravo var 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 var.
Deniz kaplumbağası.
Abi biz masa olarak terk edelim bu programı.
Ama biz ona karetta diyoruz ya.
Karetta.
Metin'e geldi sıra.
Evet, bir tane kaldı Metin.
Yok abi ben bu programı protesto ediyorum.
Midye.
Böyle olmaz abi ya.
Söyle gitsin bir hayvan.
Midye.
Midye.
Deniz midyesi.
Evet. Başka ne midyesi var ki?
Var, şey midyesi var, tarla midyesi.
Tamam deniz midyesi o zaman. Tamam. Sana da inanılmaz ama neyse. Yok abi bu program... Bu program olmaz abi.
Ay, ay Allah'ım yarabbim. Deniz midyesi.
Aa bu ne ya?
Onlar bilemezse puanlar size geliyor. Çok zor çünkü bu hayvan.
Hayır.
En son hayvan.
Sami var mı şey sende? Hadi. Puanları biz alalım.
Aa, bunu bilemezler Sami.
Deniz aslanı.
Aa, hayır yok o yok.
Heh, deniz aslanı.
O yok o yok o.
Öyle bir sordun ki yani belli ki yok yani. <laughs>
Mehtap.
Al sana deniz aslanı.
Ya ben deniz atını söyleyecektim, söylediler.
Zaten
O
Deniz
Sen,
de, onun
yos...
sen de, o zaman o
e, Mehtap onun yavrusu var.
O zaman geri...
zaman sen de şeyi söyle.
He.
Deniz eşeği.
Deniz yosunu diyeceğim.
Aa patladı.
Anladım.
Patladı yok yok patladı.
Deniz yosunu.
Hadi.
Ben söyleyeyim mi?
Sedat.
Evet. E,
Söyle bakayım.
deniz kızı.
Ya bak var ya sen çok...
Deniz kızı.
O...
Bütün puanlar mavi masaya.
Jumbo.
Kimsenin aklına gelmedi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu şey hediye mi geldi ilk kazandık diye?
Kimsenin aklına gel. Size geldi.
Öyle mi?
Evet. Kimsenin aklına
Bakalım ne çıkacak
Ne abi?
gelmeyen son kapı neymiş bakalım.
merak.
Neydi?
Zaten bizim hakkımızdı yani hepsi.
Neymiş bakalım harbiden ya.
Neymiş ya?
Ya abi ben bunu hayatımda hiç duymadım.
Deniz tarağı. Tarak.
Vallahi duymadım.
Teşekkürler kızlar.
Ay öyle şey.
Hiç yemedin mi?
Deniz tarağını hiç duymadım ha.
Hepsini biz bildik.